Siz tüp kuyruğuna girdiniz mi?
46 yaşındayım, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. 18 ay askerlik yaptım, 15 yaşında evlendim, 16 yaşında baba oldum. Son 10 senede çektiğimi ben bu yaşa kadar çekmedim.
Neresi?
Sen tüp kuyruğuna girdin mi? Girmedin.
Dini bilen adaleti düzgün yapar. Kur'an'ı kendine uydurmasınlar, Kur'an'a uysunlar.
Hep oylarımı ona verdim. Ha şu elim kırılaydı vermeyeydim.
Ben AK Parti'den başkasına oy vermem.
Erdoğan'a çok oy verdik. Haram zekim zehir olsun ona.
Tayyip olmasa bu memleket giderdi.
1000 tane oyum olsun 1000 tanesini de Mansur Yavaş'a veririm.
Aldığı bütün oylar helali hoş olsun. Anasının ak sütü gibi.
Yok, AK Parti olsan oy yok. 20 senedir verdim, faydasını görmedim ya.
Milyonlarca seçmen tek soru. Bu Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Kılıçdaroğlu, Akşener, Mansur Yavaş, İmamoğlu pek çok ihtimal konuşuluyor. Bizse bugün Ankaralıların daha yakından tanıdığı bir ismi soracağız. Erdoğan ve Mansur Yavaş aday olsa tercihiniz kimden yana olur?
Soruyorum bu buradaki vatandaşlara. Siz tüp kuyruğuna girdiniz mi? Veya kömür kuyruğuna girdiniz mi? Veya ekmek kuyruğuna girdiniz mi? Girmediniz. Allah'ımıza çok şükür. Gene bugüne de şükür. Anladın mı? Hastanede ben gece sabahların ben hastanede kapısını yatmışım ben. Hastanenin kapısında.
Siz diyorsunuz ki önceden daha kötüydü.
Önceden daha ben
Elektrik parası 1000 lira geliyordu. Şimdi elektrik parası 300 lira geliyor.
A parti B parti demiyorum. Ben parti
B parti değil. Bülent Ecevit'in krizini bilmem neyini diyorsun da. Ha. Yazar kasa atan abilerim nerede? Yazar kasa atan abilerim nerede?
Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz?
46 yaşındayım ben. Ne kuyruğundan bahsediyorum?
Hastanede yattın mı siz? Dış kapıda.
Ben 3 sene yattım hastanede. He? Şimdi gidek dış kapıya.
Doktor hep ayağında.
Ne ayağında? Ha? Ne ayağında? Kaç para var cebinde? 46 yaşındayım ben. Ha? Ne Allah'a şükür. 46 yaşındayım, 46. 46 yaşındayım ben. Yeter artık, yeter. Yeter. Parti önemli değil. Bana iş versin, aş versin. Ben bu ülkede yaşamak istemiyorum.
Tamam, ona bir şey demiyorum. Ama sen tüp kuyruğuna girdin mi?
Ne? Hangi tüp kuyruğu? Sene kaçtan bahsediyor? Sene kaçtan bahsediyor?
Ben ne diyorum? Tüp kuyruğu vardı.
Sene kaçtan bahsediyor?
Kömür kuyruğuna giriyordu. Hastane kuyruğuna giriyordu.
Seneyi söyle bana, hak vereyim. Parti önemli değil hemşerim. Bugün AK Parti'dir, yarın CHP'dir. Bir gün HDP'dir.
Ya geçmişi değil. Bugüne, ben yine eski durumlara yine bugün yine iyi diyorum ben. Anladın mı?
Hemşerim ya. Neresi ya?
Sen tüp kuyruğuna girdin mi? Girmedin.
O zaman giriyordum, 3 tane tüp alıyordum. Şimdi bir tane tüp alamıyorum ya. Sen neden bahsediyorsun ya?
Kazı kazan 1 liraydı. Kazı kazan 12 lira. Atlar ya tiki tik tiki tik kumar yasak diyor ya. Atlar gündüz koşuyordu, şimdi gece de koşturuyorlar. Hangi yandaşlar zengin oldu? He? 46 yaşındayım, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. 18 ay askerlik yaptım, 15 yaşında evlendim, 16 yaşında baba oldum. Son 10 senede çektiğimi ben bu yaşa kadar çekmedim. Anladın mı? Öbürü öbürü demiyorum. Bu adamın, bak, Türkiye Cumhuriyeti'nde ben AK Partili değilim. Dinle, AK Parti'nin ilk dönemini, ikinci dönemini inkar edilmiyor.
Affedersin, babamı, adam kim dinlese babamı dediği gibi bırakın partileri kardeşim.
Ben parti marti tutmuyor.
Vergiyi adaletçe dağıtsınlar. Adaletçe hangi parti olursa olsun. A, B hiç önemli değil.
En sevmediğim şey parti.
Siz oy vermiyor musunuz?
Ben ve yeni geldi bana boş atıyorum ben.
Devlet devletliğini yapacak. Ben askere geldim, Kıbrıs'a gide gittim. Geldikten sonra yine gittim askere. Herkes asker çocuğu parayla gönderiyor. Allah'ın yanında mı köprü yaptıracaklar? Öbür dünya gel, daha 70 yaşındayım, ya 10 ya 5 ya da bir şey yaşarım. Dinini bilen adaleti düzgün yapar. Kur'an'ı kendine uydurmasınlar, Kur'an'a uysunlar. Kur'an'a uysunlar, İslam alemi hayatında kalmaz. İslam alemi hayatta kalmaz. Kur'an'a uysunlar yeter ki.
En sonunda bizi alsalar da aile boyu hapishaneye gönderseler. Yeter artık, yeter. Yeter.
İnsanların hepsi yalan konuşuyor bak. Ben emekliyim. Hiçbir kimse iş değil. İş var kardeşim, hadi gel gel gidelim. Gidelim iş. Adam çalışmıyor.
Kaç para veriyorum? 3 milyar. 3 milyar. 700 milyon kira.
Nasıl Bırakın ya siz.
700 milyon kira. 700, 700 bırak değil, kira 700. Kira 700 kira.
5 milyar para olsun diyorsunuz.
Kira 700.
Maaş olsun çalışmıyor. Olur mu ya 3 milyar?
Kira 700.
Ben 5 lira veremem. Gel Toki'de.
Nerede?
Toki'de. Karaca'nın Toki'de.
Tepeye mi çıkacağım?
Bırakın. Tuzu ne değil. Ben millet
Ben memnun olmak zorunda mıyım?
alışmış bu şeye, millet diyecek.
Ben memnun olmak zorunda mıyım? 3 milyon ne bırakacağım ya? 3 milyondan nasıl geçineyim ben? Ben 5 kişiyim, 5. Ha, ne bırak?
Yanlış, yanlış, yanlış. Ben hayatımda yok millet
Ne seninki mi doğru? Ha? Herkes senin gibi düşünüyor işte.
alışmış abi 5 milyar maaş olsun. Ne abi azı bulamayan değil mi?
Ne olacak ya?
Çoğu hiçbir zaman bulamaz.
Anladım.
Bunu bir kafanıza bir silin.
Neyle nasıl bulalım? Neyi silelim? Olmayanı mı silelim?
Alın. Benim şu anda 15 tane dairem var.
Olmayanı mı silelim? Ne?
Çalışmayla oldu bu. Bırakın.
Ne? O zaman çaldın.
Ben de çalmadım.
O zaman çaldın, benim yok.
Ben lokantacıydım. Bırak.
Çaldın o zaman.
Abi ne iş yapıyorsunuz?
Ben 12 sene 13 sene ben dükkan çalıştırdım. 12 sene 13 sene belediye çalıştım. Bırakın.
Ben de 4 senedir kahvecilik yapıyorum, kapattım. Bırak bırak, neyi bırakayım? Ne
Millet alışmış. Alışmış 5 milyar maaş. 10 lira şu olsun millet ne rahat lan millet ne olur.
5 milyar maaş şurada bir göster. Hangisi alıyor?
Ben emekliyim. Ben de 3 milyar maaş alıyorum şimdi.
15 dairesi
Allah Allah. Bırakın. Hastaneye gidiyorsun her şey bedava. Şuraya gidiyorsun bedava. Ya bırak yani.
15 dairen varsa 3 tanesini fakir fukaraya versene.
Veriyorum ben adamı yardım. Bak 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 bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak bu. Ben bunu herkese yardım veririm. Herkese yardım verecek halim yok.
4 tane 20 lira var orada. Ya ablacığım bak ben sana bir şey söyleyeyim. Tek doğru konuşan sensin. Herkes yalan konuşuyor. Bir doğru sen konuşuyorsun.
Neredeyse bana da de bu 15 dairenin. Kaynak araya kaynak. At, biraz da ben çalayım. 30 senedir boyacıyım. Hiç hile yapmadım. Bundan sonra ben de çalayım.
İş bulamıyor, iş. Ayakkabı boyacılığı yapıyor. Bilmem şurada işportada çalışıyor bu insanlar. Yani ne o anı tuzu kuru, o siyaset yapıyor.
15 dairesi varmış abi.
15 dairesi olabilir. Nerede olacak 15 daire? Yalan söylüyor.
Var var. Akıntı bulduysa çalarak neler yaptılar hemşerim.
Çalarak yapıyorlar ne Allah dürüstlükle çalışmayla 15 daire kim sahip olmuş ya?
Çal.
İnşallah bu sene yani AK Partiliydim, üyeyim de AK Parti'ye, bunu söylüyorum. Bundan sonra bunlar kesinlikle oy vermeyeceğim. Kesinlikle. 30 yaşında oğlum var evde yatıyor ya. İş iki tabi, biri 27, 20 yaşında, biri 30 yaşında. İş bekliyor. Nerede görmüş böyle bir şey ya? Hep torpiller, hep kendi adamlarını sokuyorlar işe. Garibanlar böyle bekliyor burada. Atatürk'ün karşısında bu güvercinleri seyrediyorlar. Ya bu görüyor, piyasayı görüyorsunuz, millet acı ya. Yazık günah ya. Bak gerçekten acı ya. Adam kirayı ödeyememiş. Çoluğu çocuk perişan ya. Bir ekmeğe muhtaç insanlar var ya. Ya bunlar görmüyor mu ya? Bir gelsinler şuraya halka bir baksınlar ya. Yani kim var kim yok, emeklisine, asgari ücretine. Adamlar bir asgari ücret yapmak için 10 sefer toplantı yaptılar ya. Ama millet korkuyor, cesaret edip de konuşamıyor. Beni alır götürür. Aha beni götürsünler ya. Ha burada duracağım, içeride yatarım, ne olacak? Vallahi millet ekmek almaya para bulamıyor ya. Ne konuşuyorsun ya? Kendi görüyorum ya. Kendi nasıl karnı doyuyor canım. O ihtiyacı yok. Sarayda oturuyor. İhtiyacı yok yani. O bilmez. Ağaç adam bilir. Tok bilmez ya. Kimse cesaret edemiyor, konuşamıyor, korkuyor ya. Ne korkuyorsun? Ha ben burada oturup gider içeride yatarım ya. O 20 senedir iktidar ya. Bırakın arkadaşlar yeter artık ya. Başka biri yapsın ya. Bir de onu deneyelim. Ben ne diyorum bak, AK Partiliyim diyorum. Oyumu AK Parti'ye verdim. Üyeyim. 30 yaşında biri de 21 yaşında evde bekliyor. Yatıyor, iş yok. Ben de emekliyim, 2 milyarla geçin hadi geçinebiliyorsun. Şimdi gitsem desen ki ben AK Parti üyeyim, bana şöylesi kaldırıp dışarı atarlar. Sahip çıkmaz. Ama oy zamanı kapına dövüyorlar. Tık tık vuruyorlar kapına, gel. Ne oldu? Oy. Nereden geliyor? AK Parti. O zamanlar beni tanıyorlar. Ama şimdi tanıyan yok. Yok AK Parti yok, sana oy yok. 20 senedir verdim, faydasını görmedim ya.
Ben oy verdikçe o bana vurdu. Ben oy verdikçe o bana vurdu.
Huzurlusun.
Sen o zaman tuzun kuru dayı.
Elektriğe, suya, gaza 500
Bana 300 milyon elektrik gelmiş ya. 100 milyon gelirken 300 milyon elektrik gelmiş ya.
300 milyonun 100 milyonu şey Sabancı'ya vermeseydi 300 milyonun 100 milyonu Sabancı'nın karı.
Kötü olursa 18 yıl iktidar olur mu?
Doğalgazın karı.
He? Sen vermezsen Mehmet verir. Mehmet vermezse Ahmet verir.
Tamam sen ver.
Adam
Sana tuzun kuru dayı. Tuzun kuru sana yürü haydi. Demek sana tuzun kuru, sana bir şeyler var yani.
Beyefendi diyor ki ben 300 milyon lira elektrik gelmiş bana. Bunun 75 milyonu Sabancı'nın karıdır. Satmasaydı bu adam 75 milyon daha az verecekti. Devlete verseydi zoruna gitmeyecekti ama Sabancı'ya veriyor bu. Satmakla bir yere varılmaz. Her şeyi sattı. 160 milyar dolarlık özelleştirme yapmış. Borç bitmemiş. Borç dörde katlamış. 128 milyar uçtu diyorlar. Nereye uçmuş? Ne yapmış? Her şeyi sattı, bir de borç artıyor. Bu nasıl bir yönetim?
Damat nereye gitti? Nerede damat yok ya? Hiç gördün mü damadı? Ben hiç göremiyorum.
Osmanlı değerlerine sahip çıkıp, bir kültürümüze sahip çıkıp hep beraber birlik olaraktan zengininden fakirine kadar bir olup özümüze dönüp hep beraber bir şekilde hareket etmemiz.
Peki zengin fakir biri olabiliyor mu abi şu an?
Bu Olamıyor. Zengin sürekli doymuyor. Anlatabiliyor muyum?
Çalış da diyor, zengin ol diyor. Ben diyor 35 senedir 40 senedir çalışıyorum. Bir döner canım istedi yiyemedim ya. Zengin olamadım. Bu nasıl oluyor ben bilmiyorum ya. Çalalım mı? Çırpalım mı? Ne yapalım? Haydi.
O zaman hesabını bilmiyor.
Ya ne
Hesabını bilmen lazım hemşerim. Şu memlekette kimse aç kalmaz. Simit sat, bohça sat, yerlerde çalış. Vallahi kahvecide.
35 sene çalıştım diyorum dayı, sen ne diyorsun ya?
Sen ne boşa çalışmışsın.
Maaş bağladılar, 9000 primim var ya. Aldığım para kiramı vereyim. Su 300 milyon su parası gelmiş ya. 100 milyon geliyordu ya.
Ne?
Nasıl zengin olayım ben ya?
Su parası mı 100 lira?
Su, doğalgaz.
Gelecek tabii, kullanıyoruz. Kullanmayınca ne? Temizlik suyuyla olacak. Işık elektrik olacak. Televizyona bakacak elektrik.
Emekli olmuş, hizmet etmiş, hakkını ver ya.
Veriyor daha ne yapsın adam? İyi ver.
Milyar alıyor. Bir çaycı 10 milyar alıyor. Ben hizmet ediyorum. Bana veriyorsun 2 milyar. Bu nasıl oluyor? Bir yasa mı? Bu kanun mu ya?
Ona buna bize memleket batsa ne olacak o zaman? O zaman 1000 lirayı da arayacağım, 1000 lirayı.
Memleketi sen ben batırmadım. Onlar batırdı. Bitti memleket. Bitti hemşerim. Elden gitti memleket. Uyanın uyan. Ben de AK Partiliyim.
Ha, ben de AK Partiliyim ama.
Üyeyim.
Yine memleketimiz
Hep oylarımı ona verdim. Ha şu elim kırılaydı vermeyeydim. Hem versem ne yapayım, biri daha gelecek, o da aynı olacak.
PKK'ya satsın.
Gözünüzü açın açın. Türkiye elden gidiyor.
Vermem. Ben AK Parti'den başkasına da oy vermem.
Erdoğan ve Mansur Yavaş olsa.
Erdoğan'a veririm ya, bu kadar açık. Yani adam Allah bir ise onlar iki diyor.
Erdoğan ve Mansur Yavaş aday olsa.
Mansur Yavaş diyorum ben, ondan caymam.
Erdoğan'a çok oy verdik. Haram zekim zehir olsun ona. Hemşeri, hemşeri ayağına. Ben de ofluyum. Hemşeri ayağına oy verdik.
Peki neden pişman oldunuz?
Vermeyeydim keşke. <laughs> Neden pişman olacağım? Bu işi beceremedi, yapamadı, beceremedi. Beceremedi, yapamadı. Hep kabadayılık yaptı. Bu iş kabadayılıkla yürümez. Sen bir yerde sen parti başkanısın. Karşıdaki adama diyorsun ki Bay Kemal. Şeref, affedersiniz, bunu söylemekte utanıyorum ben burada. Şerefsiz, utanmaz falan filan gibisine adım. Senin karşında lider o ya. Nasıl bunu böyle konuşabilirsin sen ya? Ben utanıyorum onu hemşerim demekten utanıyorum yani. Çok umutluydum ben. Çok umutluydum. Hiç pişman değildim. Partiye de uyuydum. Hala hiç pişman değildim. Hiç. Ama 2008'den sonra gene oy verdim, devam ettim. Düzelir, düzelir ama hiç düzelmedi. Etrafı da berbat. Etrafı yedi kendisini. Belki kendisi art niyetli değildir. Ama etrafı kendisini yedi, bitirdi. Kendisini bitirdi. Bu etrafı yok etmesi lazım bana göre.
Dünyanın lideri kimdir? Tayyip Erdoğan. Onlar yapamaz ki bu işleri. Ancak koltuk peşindeler. Kim yapabilir? Bir Tayyip Erdoğan yapar. Dünyaya lider okuyan adam nankörlük niye yapıyorlar? İyi bir şey mi? Lider odur. Başka lider tanımam Türkiye'de.
Cumhurbaşkanımız Tayyip. Tayyip Allah başımızdan eksik gitmesin. Tayyip olmasa bu memleket giderdi. Allah başımızdan eksik gitmesin Tayyip.
1000 tane oyum olsun 1000 tanesini de Mansur Yavaş'a veririm. Asla da dönmem.
Daha önce peki hiç AKP'ye oy vermiş miydiniz?
AKP'ye verdim tabii. Şimdi inkar edemem. Verdim. Ama artık vermem.
Neden fikrinizden alalım?
Vermem çünkü söylenmeyecek bazı şeyler de var. Yani işime gelmez. Vermem yani.
Hile yok, hurda yok. Dertlerimizi dinliyor. Bizlere insan gibi davranıyor. Aldığı bütün oylar helali hoş olsun. Anasının ak sütü gibi.
Peki Erdoğan ve Mansur Yavaş aday olsa hangisine oy verirsiniz?
Mansur. Tek geçerim.
İçin bize sahip çıkması önemli. Ki bize sahip çıktığı için ona teşekkür ediyoruz yani. Bence de olmalı yani.
Siz de Mansur Yavaş.
Evet tabii ki. Çünkü bize sahip çıkıyor yani. Derdimizi dinliyor. Öyle diyorum size.
İlk defa engelli vatandaşlara sahip çıkan bir belediye başkanı oldu. Ben engelli bir vatandaşım ve ben sokağa çıkabiliyorum, ekmeğimi kazanabiliyorum. Ha, bayan simitçi mi olur derler ama evet, bayandan da simitçi olur. Ve oldu, gösterdik. Ve inşallah da bunu tüm sayenizde tüm Türkiye görür. Allah bin kere razı olsun.
Önceki belediye başkanı sonra.
<laughs> Hiç sorma, hiç sorma, tutuklanırım, hiç sorma.
Allah herkesin kalbine göre verdi. Mansur Başkan'ı da başımızdan eksik etmesin. İnşallah onu Cumhurbaşkanlığında bile görmek isteriz.
Doğu bölgesinden gelmiş bir insanım. Yani Mansur Yavaş tabii ki iyi çalışan bir kişidir. Ben öyle görüyorum şahsen. Bir de Ankara halkı da ondan memnundur yani.
Peki Cumhurbaşkanlığında Erdoğan ve Mansur Yavaş aday olsa?
Mansur Yavaş'a gene veririm. Mansur Yavaş'a gene veririm. Yani eğer şey olsa ikinci şansım Selahattin Demirtaş'a veririm yani.
Yani kriterleri de uyuyor, huyu da uyuyor, davranış biçimi uyuyor, karakteri uyuyor, çalışkanlığı uyuyor. Hırsızlık yapmıyor, soysuzluk yapmıyor. Niye olmasın kardeşim?
Erdoğan ve Mansur Yavaş aday olsa hangisine oy verirsin?
Mansur'a veririm. Bu memleketi samana muhtaç eden bir adama ben oy vermem. İnsanlar arasındaki bölünmeyi, parçalanmayı sağlayan ve sokak ağzıyla konuşan bir adama oy vermem.
Bugün Ankaralılarla hem Mansur Yavaş'ı konuştuk hem de genel seçimleri. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanlığına aday olmalı mı diye sorduk. Cevapları da hep birlikte sizinle paylaştık. Bir sonraki hafta yeni bir Sen Ne Dersin programında görüşmek üzere.